Ya Arif abicim diyorum ki acaba saçlarıma güzel bir fön çektireyim. Akşamki partide en yakışıklı ben olayım hem o.
Eğer akşamki partide yakışıklı olmak istiyorsan Emre'yi indirmen lazım Cankış. O varken hiçbirimiz yakışıklı olamayız yani.
Evet doğru diyorsun Arif'im tarifim. Yeni çocuk çok yakışıklı. Hatta bu duygu asılıyor herhalde. Etrafında pervane gibi dolanıyor. Belki aralarında bir şey olabilir bilmem yani. Ben öyle düşünüyorum.
Nuri Baba ben biraz hastayım. Eve gidebilir miyim?
Git evladım tabii de. Biraz evvel kapıdan içeri girdiğin zaman gayet iyiydin. Ne oldu?
Ya ne bileyim böyle birdenbire başım falan döndü. Ateşim de var galiba.
Aa, hastalanıysan doktora götürelim bacım.
Ha, şu köşedeki sağlık ocağına gideriz. İlaç falan yazarlar.
He ipeğim, böceğim, çiçeğim istersen ben götüreyim seni.
Ya yok sağ olun, ben eve gidip dinleneyim biraz.
Tamam yavrum git de kötülersen telefon et bana, tamam mı?
Tamam Nuri Baba, teşekkür ederim.
Kalimera canım. Kalimera çocuklar.
Gel Kalimera yenge otur.
Ay kaçı kaçı otur otur, ben oturmayacağım. Nuri'cim seninle baş başa biraz dışarıda konuşabilir miyiz?
Tabii efendim buyurun.
Müsaadenizle.
Ulan ha bunlar ikisi baş başa çardakta gizli gizli acaba ne konuşup edecekler?
Arkadaş sana ne ya? Sana ne?
Asıl sahne yani benim biraz başım ağrıyor, ben gideyim biraz hava alayım en iyisi hem o.
Ben gideyim şuna bir bakayım. Şimdi yine Nuri babaları falan dinler. Tamam hadi.
Koş Arif'im tarifim koş.
Nurimu, sana hayır diyemeyeceğim bir teklifim var.
Söyle bakalım canım, seni dinliyorum.
Yalnız bu yaptığın çok ayıp Ali Kemal.
Ay çok heyecanlanıyorum. Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Allah Allah, beni de meraklandırdın. Söyle yavrum ne söyleyeceksen.
Nurimu evlenelim mi?
Aa, bunlar evli değil miymiş be?
Dinleme Ali Kemal, çok ayıp. Ulan hakikaten nikahsızmış bunlar ya.
Eleni, sen galiba unuttun, biz zaten evliyiz evladım.
Ve biliyorum. İkinci evliliği yapacağız. Sosyetede çok moda. Nikah tazeleyeceğiz.
Ha tamam bak ağzınla söyledin. Sosyetede moda dedin. Biz sosyetik olmadığımız için yeniden nikah tazelemeye gerek yok.
Sen şimdi benimle eğleniyor musun?
Olur mu canım öyle şey? Hiç seni kırar mıyım ben? Ama yani öyle tekrar evlenmeye pek sıcak bakmıyorum. Ne yapayım?
Nurimu, ben çok istiyorum ama. Aşkımıza yeni bir soluk kazandırmak, heyecan katmak. Lütfen beni kırma.
Tamam da öyle damatlık gelinlik falan giyeceğiz deme sakın.
Aa, ve kale tabii ki giyeceğiz.
Eleni sen delirdin mi? Bu yaştan sonra olur mu ya?
Ne var mı sesimizde? Ruhumuz genç bizim.
Tamam Eleni'cim ama kimseyi çağırmayalım. Böyle uzakta bir yerde yapalım nikahı.
Aa, Tite ilişkili ne diyorsun sen? Herkes bizim aşkımızı görsün istiyorum. Herkesi çağıracağız.
Olacak şey değil ya. Herkese maskara olacağız.
O hikaye çok yanlış düşünüyorsun. Bence çok güzel olacak.
Sen taktın kafaya. İlla yapacaksın değil mi?
Evet, yapacağım. Sen de göreceksin ki korkacak hiçbir şey yok.
Of, of, of. Yani Eleni Hanım'la Nuri Baba'nın konuştuklarını duysanız kulaklarınıza inanamazsınız ha.
Ya bravo Arif'im tarifim ya. Biz seni Ali Kefal'in peşine gönderiyoruz. Dinlemesin diye oturup sen mi dinliyorsun Nuri Baba'yı? Bravo yani.
Arkadaş ayıp ya.
Ya tamam ya, Allah Allah. O zaman biz de söylemiyoruz ne konuştuklarını ha. Çatlayın.
Ha bu mümkün değil işte. Bak burada Ali Kefal var, dayanamaz. Birazdan yumurtlar. Yumurtlar çıkıyor, yumurta çıktı.
Ah, Nuri Baba ile Eleni yenge evleniyorlar hem de yeniden yani.
Demedim mi ben size yumurtlar? Ne dedin lan sen? Ne dedin lan?
Vav ne diyorsunuz siz ya?
Ya vallahi ya. Yeniden böyle gelinlikli damatlıklı bir nikah yapacaklarmış yani. Nuri Baba nasıl kıvrandı anlatamam ya.
Hayda nereden çıktı oğlum bu? Damat bey de geldiler.
En büyük
En büyük damat bizim damat.
Damat bizim damat.
En büyük damat bizim damat.
En büyük damat bizim damat.
Lan nereden duydunuz hemen be?
Ya Nuri Baba, Nuri Baba'yı nasıl duyulmaz ki yani? Bir şey söyleyeyim mi sana? Damatlık da acayip yakışır ha. <laughs>
Kesin uzatmayın.
Ya ağam kusura bakma da sen iyice sosyete oldun ha.
Ulan sosyeteyle ne alakası var ya? Eleni çok istedi, dayanamadım kabul ettim. Ne yapayım?
Tamam baba güzel, sen şimdi ikinci kez nikah kıyacaksın ama kızı da ikinci kez istememiz lazım. Ne yapalım, gidelim isteyelim mi? Bir şey yap ister misin?
Sinan!
Pardon.
Nuri babacığım madem sen ikinci evliliğini yapıyorsun ben de ikinci şahitliğini yapayım mı? He?
Bana bak vallahi üstüme gelmeyin çok fena yaparım ha. Ulan uzatmayın dedim be, uzatmayın dedim. Ah ulan, ah Eleni, ah. Bana bak kesin dedim. Vallahi hepinizi kovarım ha.
Etrafında pervane gibi dolanıyor. Belki aralarında bir şey olabilir, bilmem yani. Ben öyle düşünüyorum.
Nuri Baba ben biraz hastayım. Eve gidebilir miyim?
Git evladım tabii de. Biraz evvel kapıdan içeri girdiğin zaman gayet iyiydin. Ne oldu?
Ya ne bileyim böyle birdenbire başım falan döndü. Ateşim de var galiba.
Aa, hastalanırsan doktora götürelim bacım.
Ha, şu köşedeki sağlık ocağına gideriz. İlaç falan yazarlar.
He, ipeğim, böceğim, çiçeğim istersen ben götüreyim seni.
Ya yok sağ olun, ben eve gidip dinleneyim biraz.
Tamam yavrum git de kötülersen telefon et bana, tamam mı?
Tamam Nuri Baba, teşekkür ederim.
Kalimera canım. Kalimera çocuklar.
Gel Kalimera yenge otur.
Ay kaça kaça otur otur, ben oturmayacağım. Nuri'cim seninle baş başa biraz dışarıda konuşabilir miyiz?
Tabii efendim buyurun.
Müsaadenizle.
Ula ha bunlar ikisi baş başa çardakta gizli gizli acaba ne konuşup edecekler?
Arkadaş sana ne ya? Sana ne?
Asıl sahne yani benim biraz başım ağrıyor, ben gideyim biraz hava alayım en iyisi. Hem
Ben gideyim şuna bir bakayım. Şimdi yine Nuri Babaları falan dinler. Tamam hadi.
Koş Arif'im tarifim koş.
Nurimu, sana hayır diyemeyeceğim bir teklifim var.
Söyle bakalım canım, seni dinliyorum.
Yalnız bu yaptığın çok ayıp Ali Kemal.
Ay çok heyecanlanıyorum. Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Allah Allah, beni de meraklandırdın. Söyle yavrum ne söyleyeceksen.
Nurimu evlenelim mi?
Aa, bunlar evli değil miymiş be?
Dinleme Ali Kemal, çok ayıp. Ulan hakikaten nikahsızmış bunlar ya.
Eleni, sen galiba unuttun, biz zaten evliyiz evladım.
Ve biliyorum. İkinci evliliği yapacağız. Sosyetede çok moda. Nikah tazeleyeceğiz.
Ha tamam bak ağzınla söyledin. Sosyetede moda dedin. Biz sosyetik olmadığımız için yeniden nikah tazelemeye gerek yok.
Sen şimdi benimle eğleniyor musun?
Olur mu canım öyle şey? Hiç seni kırar mıyım ben? Ama yani öyle tekrar evlenmeye pek sıcak bakmıyorum. Ne yapayım?
Nurimu, ben çok istiyorum ama. Aşkımıza yeni bir soluk kazandırmak, heyecan katmak. Lütfen beni kırma.
Tamam da öyle damatlık, gelinlik falan giyeceğiz deme sakın.
Aa, ve kale tabii ki giyeceğiz.
Eleni sen delirdin mi? Bu yaştan sonra olur mu ya?
Ne var mı sesimizde? Ruhumuz genç bizim.
Tamam Eleni'cim ama kimseyi çağırmayalım. Böyle uzakta bir yerde yapalım nikahı.
Aa, Tite ilişkili ne diyorsun sen? Herkes bizim aşkımızı görsün istiyorum. Herkesi çağıracağız.
Olacak şey değil ya. Herkese maskara olacağız.
O hikaye çok yanlış düşünüyorsun. Bence çok güzel olacak.
Sen taktın kafaya. İlla yapacaksın değil mi?
Evet, yapacağım. Sen de göreceksin ki korkacak hiçbir şey yok.
Of of of. Yani Eleni Hanım'la Nuri Baba'nın konuştuklarını duysanız kulaklarınıza inanamazsınız ha.
Ya bravo Arif'im tarifim ya. Biz seni Ali Kefal'in peşine gönderiyoruz. Dinlemesin diye oturup sen mi dinliyorsun Nuri Baba'yı? Bravo yani.
Arkadaş ayıp ya.
Ya tamam ya, Allah Allah. O zaman biz de söylemiyoruz ne konuştuklarını ha. Çatlayın.
Ha bu mümkün değil işte. Bak burada Ali Kefal var dayanamaz birazdan yumurtlar. Yumurtlar çıkıyor yumurta çıktı.
Ah, Nuri Baba ile Eleni yenge evleniyorlar hem de yeniden yani.
Demedim mi ben size yumurtlar? Ne dedin lan sen? Ne dedin lan?
Vav ne diyorsunuz siz ya?
Ya vallahi ya. Yeniden böyle gelinlikli damatlıklı bir nikah yapacaklarmış yani. Nuri Baba nasıl kıvrandı anlatamam ya.
Hayda nereden çıktı oğlum bu?
Damat bey de geldiler.
En büyük damat
En büyük damat bizim
Damat bizim
bizim
damat.
damat.
En büyük damat bizim damat.
En büyük damat bizim damat.
Lan nereden duydunuz hemen be?
Ya Nuri Baba, Nuri Baba'yı nasıl duyulmaz ki yani? Bir şey söyleyeyim mi sana? Damatlık da acayip yakışır ha. <laughs>
Kesin uzatmayın.
Ya ağam kusura bakma da sen iyice sosyete oldun ha.
Ulan sosyeteyle ne alakası var ya? Eleni çok istedi, dayanamadım kabul ettim. Ne yapayım?
Tamam baba güzel, sen şimdi ikinci kez nikah kıyacaksın ama kızı da ikinci kez istememiz lazım. Ne yapalım, gidelim isteyelim mi? Bir şey yap ister misin?
Sinan!
Pardon.
Nuri babacığım, madem sen ikinci evliliğini yapıyorsun, ben de ikinci şahitliğini yapayım mı? He?
Bana bak, vallahi üstüme gelmeyin, çok fena yaparım ha. Ulan uzatmayın dedim be, uzatmayın dedim. Ah ulan, ah Eleni, ah. Bana bak kesin dedim. Vallahi hepinizi kovarım ha. Efendim Eleniciğim. Nereye canım? Gelinlikçiye mi? Tamam hemen geliyorum. Bana bakın. Ağzını açanı doğduğuna pişman ederim ha.
Yok ben durak bana mı emanet diye soracaktım baba.
Hı.
Nasıl oldu Nurimu? Beğendin mi?
Beğenmemek mümkün mü sevgilim? Kuğu gibi oldu.
Bak gördün mü Nurimu? Daha nikahımız tazelenmeden aşkımız tazelendi. Ne oldu Nurimu, neyin var senin? Bir durgunlaştı.
Yok bir şey, duraktaki hergeleler biraz canımı sıktılar da.
Ne oldu karım?
Ne olsun? Biz çardakta konuşurken bu evlilik meselesini Ali Kemal dinlemiş, herkese yetiştirmiş. Bütün şoförler evlilik meselesiyle alay ediyorlar.
Bak sen şu terbiyesizlere.
Daha bu bir şey değil, dur bakalım. Bizi öyle damatlık gelinlikle evlendiğimiz sırada gördüklerinde bütün sene alay edecekler.
Demek öyle Agapit. Bizim bu güzel olayımızı sulandırıyorlar. Sen hiç merak etme, ben onlara ne yapacağımı biliyorum. Hanımlar inanmayacaksınız ama yeni bir hayata başlıyorum sanki.
Ne oluyor buna ba ataklar Zil çala çala geliyor.
Ay hakikaten Eleni ablacığım yani bir keyifli gördüm sizi.
Öyleyim kale. Çünkü Nuri Mu'yla ikimize sanki bir sihirli değnek değdi.
Ay ne oldu Eleni ablacığım ya? Söylesene, çok merak ettik.
Ah anlatacağım. İkinci evlilik yapalım dedim Nuri Mu'ya. Ah kale bir heyecanlandı, bir heyecanlandı.
Nuri mı heyecanlandı?
Efe, beni telefonla sık sık arıyor, halimi hatırımı soruyor, eve güller yolluyor.
Nuri Bey yapıyor bunları.
Ya şaşırdınız böyle. Her şey ikinci evlilik heyecanından oluyor. Hatırlasanıza kale ilk günlerinizi evliliğinizin. Etrafınızda adam fır döndü gibi nasıl dönüyordu.
He vallahi eleydi. Şimdi ot gibi olmuştur.
İşte bütün o eski tatlı heyecan geri dönüyor diyorum size.
Ben de yeniden evleneceğim. Tazelettireceğim.
Ya anne sen neyi tazeliysen ya? Ya sen zaten evleneli bir yıl olmadı ki.
Olsun, yeniden nikah yapacağım.
Ben de istiyorum ikinci nikah. Hem yeniden evleniriz, her şey taptaze olur. Çifte dikiş yapmış oluruz.
Aferin sana.
Hı?
Ya anneyi bile tazeliyse ben haydi haydi tazelerim.
Tabii. Ay o zaman ben de Arif'imle sabah evlenip sonra tekrar akşam evlensem olur mu acaba, ne olur ya?
<laughs> Hadi kızlar kocalarınızı kandırın, hep birlikte evlenelim. Çak.
Birden gelinlik giyeceğim.
Çayda çıra yanıyor hanım nanay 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 güzel nanay nanay gülüm nanay. Ayda yılda yanıyor hanım nanay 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 güzel nanay nanay gülüm nanay.
Ya çocuklar, Sinan gelmedi mi daha?
Gelmedi Nuri Baba. Eğer bu sefer de gelmezse koyacağım kapının önüne.
Aa, durduğun kabahat kızım. Koy kapının önüne. <laughs> Buradan yakışıklı bir çocuk buluruz sana.
Aa!
Stasu kale acele minganis. Geleceksin ha, merak etmeyin.
İnşallah.
Vallahi ben çok heyecanlanmışım ha.
Ben hiç heyecanlanmıyorum.
Karşıda
Heyecanlanmazsın tabii, sanki seni eskittin. Ya bizim Fatih var ya, nikah memurundan daha çok nikah masasına oturmuştur ha.
Hah, nikah memuru da geliyor.
Hadi çabuk ol. İnşallah geç kalmamışızdır. Yürü.
Kalmamışızdır, kalmamışızdır. Ne yapacağım şimdi?
Sen Hasan kızı Şaziment, Mehmetoğlu Tahir'i kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Maşallah. Son kez soruyorum. Mehmetoğlu Tahir, Hasan kızı Şaziment'i karılığa kabul ediyor musun?
Hayır! Hayır!
Hayır mı?
Hayır, yani evet. Hayır anlamında evet, hayır. Hayır, yani siz evlenemezsiniz.
Niye? Kardeş miyiz?
Kardeşsiniz.
Hayda.
Demeyi çok isterdim, değilsiniz ama yine de evlenemezsiniz. Çünkü Kara Tapir Baba'ya aşık bir kadın var. Yıllarca onun için saçlarını süpürge etmiş, onun için kendini harcamış, ona yatırım yapmış bir kadın var.
Yok öyle bir şey oğlum. Saçmalama. Nereden çıkarıyorsun? Sen de kıy şu nikahı. Hadi hadi çabuk çabuk.
Nasıl yok ya? Geç bakayım Gülübük sen şöyle. İşte karşınızda namı diğer falçata Kara Naciye.
Ne oluyor lan burada?
Naciye.
Ya Naciye.
Bak Naciye, her şeyi izah edebilirim.
Neyi izah edeceksin lan? Ha?
Hiçbir şey izah edemezsin Kara Tapir Baba. <laughs>